Bekle sabır taşın çatlayana kadar. Merak etme sarıcam seni. Sabaha kadar girmez uyku gözüme. Buraya kadar bitti en zor gece. Bırak çıkar tadını bir yudum al önce. Gelmez bir daha böylesi. Sabret, sabret, sabret. Sabret, biraz daha sabret. Sabret, sabret, sabret. Sabret, biraz daha sabret. Yerçekimin etkiler beni deli gibi. Bilmem neden böyle senli düşler. Kalırım zaman donmuş gibi. Var mıdır kitaplarda buna bir çare? Dilimin ucunda seni anlatan soneler. Biliyorum geçmemeliyim çizgi ama seni seviyorumlara yer yok mu hala? Ne yapar insan bir çare yürekle? Güzel olurdu görsem biraz empati. Keşke. Bekle sabır taşın çatlayana kadar. Merak etme sarıcam seni. Sabaha kadar girmez uyku gözüme. Buraya kadar bitti en zor gece. Bırak çıkar tadını bir yudum al önce. Gelmez bir daha böylesi. Sabret, sabret, sabret. Sabret, biraz daha sabret. Sabret, sabret, sabret. Sabret, biraz daha sabret. Bırak, oluruna bırak. Her şey olacağına varır. Senin olan sana varır. Evren el atar bu işe. Zahmet ister olumlama. Geçer gider bu bulutlarda. Ol biraz şen şakrak. Denemeye değer bence. Sabret, sabret, sabret. Sabret, biraz daha sabret. Sabret, sabret, sabret. Sabret, biraz daha sabret.
Bekle sabır taşın çatlayana kadar. Merak etme saracağım seni. Sabaha kadar girmez uyku gözüme. Buraya kadar, bitti en zor gece. Bırak çıkar tadını bir yudum al önce. Gelmez bir daha böylesi. Gelmez bir daha böylesi. Gelmez. Bu susuzluk hiç dinmez.